Sihirli ayna Dudu nerede? Ay, olmadı. Karnım aç, karnım aç. <laughs>
Selam.
Merhaba Perihan, ne haber?
İyilik, senden ne haber?
Eh, idare ediyoruz işte.
Aa, idare ediyoruz dediğine göre sende bir şey var. Aa, bu sesle böyle.
Karnım gurulduyor.
Neden?
Açım da ondan.
E, Dudu sana yiyecek bir şey vermedi mi?
Uyanmadı ki daha.
Aa, nasıl olur? Dudu gün doğmadan ayağa dikilirdi.
Bilmiyorum vallahi. Odasına girmeme kızdığı için çıkıp bakamıyorum da. Ay, çektiğim eziyete bakar mısın Perihan? Dört ayaklı kuyruksuz bir köpek olmaya mahkum edildiğim yetmiyormuş gibi bir de karnımı doyurmak için bile Dudu'nun uyanmasını bekliyorum.
Yok yok, bunda bir iş var. Dudu bu saate kalmaz hiç. Ben yukarı çıkıp bir bakacağım.
Aman odasına gitme, kızıyor.
E, görünmez olarak gideceğiz herhalde.
İyi iyi tamam, bir şey demedik. Ay, çok açım.
Aa, Dudu burada yok. Şatoda değil demek ki. Periler aşkına nereye gider bu kadın sabah sabah? Aa, içime bir kurt düştü şimdi. Periler aşkına nerede bu kadın?
Of, kimsenin benimle ilgilendiği yok. Öleceğim açlıktan ben burada.
Yok Taceddin'cim yok. Şatoda yok.
Nasıl yani?
Basbayağı şekerim, odası bomboş, yatağı da derli toplu, sanki hiç yatmamış gibi.
Aa, ben sabah ezanından beri ayaktayım. Bir yere gitse görürdüm canım.
Demek sana görünmeden çıkmış. Nerede olabilir acaba?
Bilmem. Sihirli aynadan bir bak istersen. Belki kızların bir sorunu olmuştur, bana ses etmeden alelacele oraya gitmiştir.
Olabilir hayatım.
Hadi ben çıkıyorum aşkım.
Aa, ben de seni geçireyim. Aa, dur dur ben giydiririm.
Hayır.
Umarım güzel bir gün geçirirsin.
Ha. Akşam altı gibi hazır olun. Biliyorsun bu akşam Betüş'lere yemeğe gideceğiz. İş çıkışı gelirken alacağım sizi, tamam mı?
Yok canım, hiç gerek yok. Biz Toprak'la buradan gideriz.
Hiç olur mu öyle şey? Bu soğuklarda taksi beklenir mi? Kızımız üşütür falan. Benim gönlüm razı olmaz. Ben geçerken sizi alacağım, tamam mı?
Tamam.
Bay bay aşkım.
Hadi hoşça kal. Ah benim zavallı kocam. Bilse ki biz bu soğuklarda istediğimiz her yere gökyüzünden sihirle gidip gelebiliyoruz.
Babam gitti mi?
Gitti.
Tüh, ondan bir şey isteyecektim.
Ne isteyecektin? Benden iste, belki ben verebilirim.
Kafamdaki çilekli tokalardan isteyecektim.
Aa, niye ki?
Niye olacak?
Çileğe vermek için.
Aa, hiç olur mu kızım? Çilek anlamaz mı o tokaların kendi tokaları olmadığını?
Anne, şimdi ben ne yapacağım? Tokalarımı Çileğe geri vermek istemiyorum.
E, e, ne yapalım, biz de Çilek'le konuşuruz. Belki bir süre daha takmana izin verir. Anlaşılan bugün seni aynalardan uzak tutacağız Toprak Hanım.
Aynı fikirdeyim. Ne diyorsun Mercimek? <laughs> Yok bir şey Toprak. <laughs>
Edalarda toprağın başında toka olmamasının dışında bir gariplik yok. Belli ki burada değil Dudu. Ah, bir de Betüşlere bakalım.
Hadi Çilek oyalanma artık. Bak servis kapıda bizi almadan gidecek.
Tamam abi. Annem saçımı yapsın geliyorum. Of, bu defa amma uğraştım Betüş.
Aa, değişik bir şey deniyoruz herhalde. Bir saniye.
Biraz fazla değişik olmadı mı Betüş Hanım?
Sen yorum yapma Firuze. Ee, tamam kızım bitti. Gidebilirsin.
Ay dur bir aynaya bakayım, çok merak ettim.
Ay yok bakma, oyalanma sen artık. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi. Al şunu sana.
Bunu bilerek mi yaptın Betüş?
Neyi?
Çileğin saçını.
Aa, evet. Sana da yapayım mı?
Hayır.
Birazdan Suzan beni almaya gelir. Sen bana bir kahve pişir Firuze. Sade olsun.
Peki Betüş Hanım.
Betüş Çilek'in saçına ne yaptı öyle, gördün mü Taceddin?
Evet, Arap'ın sepetine benzemiş.
E kızcağız bunaldı herhalde şekerim, üç çocukla uğraşmaktan kolay mı? Neyse ama Çilek'in yaşı öyle modelleri kaldırabilir.
Bence de farklı ama güzel oldu. Yalnız niye Firuze'ye öyle davrandı anlamadım. Fark ettin mi? Sanki biraz burnu büyük bir tavırla kahve istedi.
Yo, fark etmedim. Sana öyle geldi herhalde Taceddin'cim. Betüş yapar mı hiç öyle şey? Neyse, şimdi bizim esas derdimiz Dudu. Bırak sen Firuze'yi falan. Bu kadın nereye gitti onu bulalım.
Eda'larda yok, Betüş'lerde de yok. Yavuz şimdi işe gittiğine göre şirkette de olamaz.
Aa, ama Sadık evde değildi. Belki de onun yanına gitmiştir.
Canım ne bu şimdi böyle sabah sabah mıç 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 öpüşme arzusu nereden çıkıyor yani? Sen, sen kalkıp gitsene işine, bir an önce geç kalıyorsun.
Betüş, bana niye böyle davranıyorsun ha? Yoksa muayyen gününde falan mısın sen?
Oldu. Başka işim yok, sabah sabah seni öpeceğim böyle. Ay şapşal.
Vallahi orada da değil. Görmüyor musun, damat harıl harıl çalışıyor.
Ay deli olacağım. Nereye gider bu kadın?
Ay ne bileyim ben nereye gider bu kadın. Kesin bir şeyler karıştırıyordur.
Hadi ben çıkıyorum Taceddin'cim.
Nereye?
Gökyüzüne bakacağım şekerim. Belki oralarda bir yerdedir.
Bir haber alınca bana da söyle, olur mu?
Tabii söylerim. Gelirse buraya sen de bana seslen, olur mu hayatım? İçimden bir ses gene bir haltlar karıştırdığını söylüyor ama neyse.
Neyse. E, hadi sen vakit kaybetmeden git bir bak bari.
Hadi canım, hoşça kal.
Dur Perihan dur. Gitmeden bir lokma bir şey verseydin. Karnım çok aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.